Merhaba arkadaşlar. 28 Mayıs 2021 Cuma Bursa altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ve ikinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu 1 3. İkinci koşu yedili plasenin birinci ayağı 2 numara yeterli plase ayağı için. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 2 1 5 7 8 12. İkinci ayak 3 9 7 1. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6 8 2 4 16 10'u ilave edebilir. Üçüncü ayak 1 6 5. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 9 8 7 13 3'ü ilave edebilir. Dördüncü ayak 6 3. Beşinci ayak 5 1. Son ayak 1 numara Budaklı Tolga Yıldız'la tek olur. Son ayakta 1 numara Budaklı tekimizdir. Bursa altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.